Seçim sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte internette Facebook paylaşım sitesinde on yedi yaşındaki Felicia Margineanu adlı genç kızın oluşturduğu grup tarafından İsveçliler, Irkçı Parti'nin mecliste yer almasını protesto etmek için Stockholm, Göteborg ve Malmö'de düzenlenecek gösterilere katılmaya çağrıldı.
Demokratiska partiers möten störs ut.
Bir anda tüm İsveç'e yayılan çağrılara uyan İsveçliler meydanlarda toplanarak protesto gösterilerine katıldı. Polisin verdiği bilgiye göre Stockholm Sergels Torg Meydanı'nda akşam saatlerinde toplananların sayısı altı bini geçti. Stockholm'daki gösteride konuşan on yedi yaşındaki Felicia Margineanu S D'ye seslenerek "Ben on yedi yaşındayım ve bak ne yapabildim. Düşün bakalım bu kadar kalabalıkla neler yapabiliriz. Bizler İsveç'in çok kültürlü bir toplum olduğunu göstermek istedik" dedi.
Of uh, Swedish politics and uh, this
Göteborg ve Malmö'de de toplanan göstericiler ırkçılık karşıtı sloganlar atarak S D'yi protesto etti. Çok sayıda polisin güvenlik önlemi aldığı gösteriler olaysız sona erdi.
Som vi kommer att ställa krav inom när vi hamnar.
Bu arada İsveç'te yapılan genel ve yerel seçimlerde Jönköping Belediye Başkanlığı'nı yürüten Muharrem Demirok yeniden bu göreve seçildi.
Vit och blå.